Dersinizde ruhlar aleminin olmadığını söylemiştiniz. Yok ise insan öldükten sonra ruhu nereye gidiyor? Doğmamış insanların ruhu nerededir? Allahü Teala Peygamber Efendimiz'e sen olmasaydın gökleri ve yeri yaratmazdım buyurmuş mudur? Bir kere bu bir son cümle tamamen bir iftira. Hristiyanlar da diyor ki İsa olmasaydı Allah gökleri ve yeri kainatı yaratmayacaktı diyor. Yani benim babam senin babanı döver diye şey var ya çocukların birbirine. Şimdi bizimkiler de diyor ki bizim peygamberimiz olmasaydı asıl. Bir başkası da çıkacak diye ki ne demek? Efendim? Yahudiler de öyle diyecekler, ne olacak? Yani benim babam senin babanı döver sözü bitmez ki. Herkes birbirine söyler. Ama Cenab-ı Hak bunu kabul ediyor mu? Asla etmez. Öyle şey mi olur? Ne demek yani? Sen olmasaydın kainatı yaratmazdın. Bu tamamen saçma bir şey. Şimdi zaten uydurma olduğu kitaplarda yazılı. Efendim, ruhlar alemi meselesi, yani biz doğmadan işte ruhlar aleminde ruhlarımız varmış. Allah orada insanları toplamış, sizin Rabbiniz de ilmiyim demiş. Bu tamamen uydurma bir olaydır. Zaten Araf suresinin yüz yetmiş iki ve yüz yetmiş üçüncü ayetlerinin tefsirinde burada defalarca anlattık. Ha, ölen kişinin ruhu nereye gidiyor? O başka bir şey. Uyuyan kişinin de ruhu gidiyor bir yerlere, ölen kişinin de gidiyor. Uyuyan kişininki uyandığı zaman geri geliyor, ölen kişininki gelmiyor. Çünkü yani şeye benziyor işte bu programı buradan çıkarıyorsunuz, işte şöyle bir şöyle bir şeyin içerisine sokuyorsunuz bunun bilgilerini böyle bir U S B'den cebinize koyup götürüyorsunuz, gelip tekrar takıyorsunuz. Bu bilgisayar eğer çalışıyorsa tekrar takarım. Çalışmıyor da bozulmuşsa istediğin kadar tak, hiçbir işe yaramaz. İşte şeyde ölen kişinin de ruhu tekrar nereye gelecek? Vücut kalmamış. Ama uyuyan kişinin bu ruhu tekrar geri geliyor. Ha, onlar nerede şey yapıyor? Oraya berzah deniyor. Ha, onun nasıl bir durumda olduğu onu Allahü Teala bilir. Ama doğmadan önce böyle bir şey yok. Doğmadan önce ruhlarımız neredeydi? Allahü Teala diyor ki vücut ana rahminde tüm yapısını kazandıktan sonra, yani tıpkı şeyde şu bilgisayarın üretimi tamamlanmadan program yükleme şansı var mı buna? Yok. İşte vücut da ana rahminde tüm yapısını kazandıktan sonra Allah ona ruh yüklediğini bildiriyor.